Kesilmiş sütün suyu ve peynir yapıldıktan sonra kalan sıvı whey proteinleri içerir. Bu çok değerli olan whey proteinleri bağışıklık sistemini korumada ve kas yapımını oluşturmada çok önemlidir. Bu nedenle yaşlılara ve sporculara sıklıkla önermekteyim. Whey proteini en çok lor peynirinde bulunur. Ülkemizde lor peyniri çok sıklıkla tüketilmemektedir. Ayrıca lor peyniri zayıflama diyetlerinde de çok sık önermekteyim. Çünkü açlığı bastıran hormonları artırmaktadır. Ayrıca yapılan araştırmalar whey proteinlerinin tansiyonu önlediği görüşleridir. Hipertansiyon hastalarına da sıklıkla önermekteyim. Whey proteini içeren gıdalar sıklıkla diyetimizde bulunmalıdır. Web sayfamda da Ayvalık loruyla yapılan birçok salata türü vardır.